Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere G T A San Andreas'ın kurulumunu göstereceğim. İlk önce zarchiver'i indireceğiz. Sonra buraya G T A San Andreas A P K yazacağız. Bu iki dosyayı indireceğiz. Sonra zarchiver'i açıp Download dosyasından bu zip buna burada kopyala var. Üç noktaya basıp yukarıda Android'den O B B'ye böyle dosyayı kopyalayacağız. Ben kurdum. Sonra da bunu indirip oynayacağız. Bu kadar basit.